Git hünkârımıza haber ver Cennet.
Hünkârımıza mı? Önce Ebe Hatun'a haber vereyim de Kösem ben.
Cennet sana ne diyorsam onu yap. Hadi şehzadem. Hadi şehzadem.
Gel.
Hünkârımız. Vakit geldi. Kösem Sultanımız doğuruyor.
Hadi hadi devam et. Ikınmaya devam et. Hadi Hatun. Hadi Kösem.
Doğurmuş mu?
Henüz değil sultanım.
Allah'ım sen büyüksün. Sana yalvarıyorum, ne olur şehzade doğurmasın.
Hadi devam et. Hadi Hatun. Hadi Kösem.
Ne oldu Cennet? Haber verdin mi?
Ya haber vermeye ne hacet? Bütün saray ayakta zaten.
Hadi tekrar ıkın. Hadi Hatun.
Kösem nasıl acaba? İyi mi? Hünkârım.
Şükürler olsun. Hünkârım bir şehzademiz oldu.
Ne oldu Cennet Kalfa? Şehzade mi sultan mı?
Hepimizin gözü aydın. Kösem Sultanımız nur topu gibi bir şehzade doğurdu.
Senin adın Mehmet. Senin adın Mehmet. Senin adın Mehmet. Büyük atam cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han'ın ismini taşıyacak.
Mehmet'i. Ahmet.
Dokuz pare top atışı yapılsın, altınlar dağıtılsın hacıya. Şehzade Mehmet'in doğduğunu işitmeyen kalmasın.
Emredersiniz.
Hünkârımız Mahfiruze Sultanımızın yanından hiç ayrılmamışlardı. Şimdi gelmeleriyle gitmeleri bir oldu.
Kösem Sultan'ın üzüntüden sütü kesilmez inşallah. Yüzüne bile bakmadım. Ne hediye etmiş hünkârımız?
Hiç. Vaktiyle durduk yere hediyelere bağırdı Kösem Sultan'ı. Şimdi şehzade doğurmasına rağmen kıymeti yok.
Kader işte. Çok güvenmeyeceksin kendine. Şehzade doğurmak bile fayda etmez böyle.
Doğru söylüyorsunuz sultanım. İlk şehzade en kıymetlisi. Sonra gelenlere Allah kolaylık versin.
Kalabalık etmeyin siz de. İşinize gücünüze bakın.
Bu benim en mutlu günüm. Evladım doğdu. Ama hayalim bu değildi.
Haberi bizzat ben verdim Kösem. Yüzünü görmeliydin. Pek sevindiler. Gözleri parladı.
O yüzden mi tek laf bile etmeden gitti? Korktuğum başıma geldi. Beni kalbinden silmiş.
Öyle şey olur mu sultanım? Ortalık bayram yeri. El ayak çekilsin, mutlaka gelirler.
Çok şükür bir şehzademiz daha oldu. Hünkârımız Mehmet ismini münasip gördüler.
Mehmet.
Allah'ım şükürler olsun. Bir an evvel şehzademizi görmek için sabırsızlanıyorum.
Safiye Sultan, o da saraya gelmek ister mi acaba? Şehzademizi görmek isterlerse.
Hiç sanmam. Kösem öfkesi büyük. Şehzadesine mi muhabbet besleyecek? Zaten günlerdir odasından çıkmıyor. Huzuruna da kimseyi kabul etmiyor ne zamandır.
Burası sultanımıza pek yaramamış. Belli. Ağır buhran içindeler.